Güzel.
Türkiye'de ilk ve tek Kadın Girişimciler Derneği bir erkek başkanı benim.
Çok güzelmiş.
Şükürler olsun. Allah çok da güzel paralar kazandık.
Niye Türkiye'de başka kadın girişimcilerin erkek başkanı yokmuş?
Kadın girişimciler var ama hep bayan onların şeydi.
Evet.
Mesela bizim Gemlik'te de 6 kadın girişimciler var. 5'inin de başkanları bayan.
Hı. Peki.
Benim kızlar muhtarım dediler, sen başımızda olmazsan biz olmayız bu işte. Ben de onları bırakmıyorum.
Siz de muhtar olmasaydınız sizi başkan yapmazlardı zaten.
Herhalde.
Adı çünkü kadın girişimciler.
Yani. <laughs> Doğru, doğru, doğru.
<laughs>
Şükürler olsun. Şimdi işte geçen sene kiradaydık. Şimdi bu sene kendi yerimize geçiyoruz. Sağ olsun Gemlik Belediyesi bize bir konteyner tahsis etti.
Çok güzel.
Atatürk Park'ın içine bir yere, onu köşeye bir yere, göz zevkini bozmadan köşeye bir yere konteynerimizi koyduk. Şimdi onun işte işlemleri var. Hatta bugün biraz yerlerine fayanslar döşenmiş. Ben yoktum, kızlar arayıp söylediler. Başkanım böyle böyle yaptı.
Siz bir de çok ilgilisiniz. Şimdi programdan çıktıktan sonra hızla döneceksiniz ki yarın bir şey var, önemli bir şey.
Köy meydanını komple parke taşı söktürüp kepçelerle birlikte kamyonlara yükleyip orayı sıfırlayıp komple yeni taş ve ışıklandırma yapacağım Allah kısmet ederse.
Hı. Neden?
Eskidi, kökler oynattı taşı.
Evet.
<laughs> Hem bana iş lazım.
Evet. Peki taşlar niye oynuyor? İyi mi döşenmemiş?
Kökler oynatıyor. Çam ağaçlarımız var, çınar ağaçlarımız var Okan Bey. Onlar zamanla bu kilit parke taşı deriz.
Hı.
Onları oynatıyor zamanla. Ve bir de eskidi, zamanı geldi.
Vallahi bizim İstanbul'a döşenenleri kökler de oynatmıyor. Onlar döşenirken oynak oluyor zaten.
Muhtar Parkı.
Muhtar farkı. Bizim İstanbul'a sizi aslında vallahi önermek lazım.
Allah'ıma şükürler olsun. Bir telefonumla yaptırmayacağım iş yok. Gemlik Belediyesi'ne.
Hı.
Allah razı olsun.
Peki Gemlik Belediyesi'ni aşarak bir başka merci, başka bir pozisyondaki kişiyle de görüşmek gerekir mi?
Yok, Gemlik Belediyesi yetiyor.
Yetiyor.
Belediye başkanıyla işim yok.
Memnunsunuz. Tamam.
Belediye başkanı makamında otursun.
Tamam.
Onun işi zaten fazla. Benim muhtarlıklar müdürüm var. Fen işleri müdürü var. Sağlık işleri müdürü var. Park bahçeler müdürü var. Alo, bitti.
Hayır, çünkü ben program başında da söyledim ya, hep böyle işte ilçe belediye başkanları, il belediye başkanları, büyükşehir belediye başkanları, onlarla konuşuyorum. Onun için de bazı şeyi öğrenmek için soruyorum. Mesela onların da derdi var. Diyor ki işte ben diyor ilçe belediye başkanıyım. İşte büyükşehir başkanıyla anlaşamıyorum ya da bazı şeyler için şimdi yeni başkanlık sistemiyle beraber eskiden bunlar şeye giderlerdi, meclise giderlerdi. Şimdi direkt olarak Cumhurbaşkanına ulaşmak istiyor mesela, ulaşamıyor. Bazen öyle dertleri oluyor.
Ben Gemlik'te bitiriyorum işi.
Gemlik size yetiyor.
Yalnız biraz geç olan işler var.
Ama siz şeye de gittiniz.
Mesela Külliye.
Külliyeye de gittiniz. Niye? Muhtarlar toplantısına gittiniz.
Davet etti.
Hı.
Cumhurbaşkanımız davet etti. Gittik.
Kaç muhtar gittiniz o zaman?
30-35 muhtar gittik.
Hı. Ama parça parça yapıldı değil mi?
Parça parça tabii, parça parça.
Ha.
Yani
Ne yaptınız? Konuştunuz mu Cumhurbaşkanı'yla?
birebir fotoğraf çekildik. Biraz işte herkes de tek tek tabii zor. Onun da iş.
Ya birebir toplantı değil de işte fotoğraf çekilirken falan.
Herkese hitap etti. Tabii herkese hitap edildi.
Hı.
Fotoğraf çekildik birebir.
Hı.
Ama yoğun tabii, o da çok yoğun.
Hı.
Ben burada bir köy muhtarı bu kadar yoğunluğa yani bizim en büyük sıkıntımız Okan Bey, gölet lazım bize.
Hı, tabii. Doğal olarak.
Sulama göleti. O çok büyük bir iş. Mesela onunla belediye şeyini verdik.
Niye sulama göleti lazım?
Zeytin ağaçlarının hayatı su.
E tabii. Su, evet.
Zeytinin hayatı su Okan Bey. Bize gölet lazım.
Hı.
Gölet. Sularımız var dağlarda.
Ama zeytin ağacı da öyle çok su istemiyor aslında ama iklim değişikliği galiba şimdi istiyor.
Onları şimdi istiyor Okan Bey. Ne kadar sularsan o kadar iri zeytin yapıyor. Kalibre büyüyor. Tabii. Gölet lazım bize. En büyük sıkıntımız gölet.
Peki bunu Gemlik'ten halledemiyor musunuz?
İşte Gemlik ufak geliyor gölete. Bunu şimdi dediğin gibi yukarı.
Ama önce bir Bursa'ya gitmek mi lazım?
İşte büyükşehir'e hepsine dilekçelerimizi verdik. Şu an beklemedeyiz. Hani demek istediğim Gemlik Belediyesi Allah razı olsun her şeyi çözüyor ama işte bazen çözemediği şeyler de oluyor.
Hı. Finans olarak mı büyük bu?
Tabii çok büyük.
Hı. Yoksa idari mekanizmada başka bir karar mı alınması lazım?
Yok yok, bir basket sahası mesela Allah razı olsun bir dilekçemle basket sahası 10 günde 20 günde oldu.
Burada neyiniz etkileyici oluyor? Hayata bakışınız mı? Eğlenceli bir insan olmanız mı? Pozitif bakışınız mı? İkna kabiliyetiniz mi? Nedir burada insanları bu kadar çalışkan, görevine bağlı ve yaşadığınız köyün sorunlarını çözmek için bu kadar aktif ve tuttuğunu koparan bir insansınız?
Evet.
Ben hep bunu anladım yani videolardan, yaptığınız şeylerden, sosyal medyada hakkınızda yazılanlardan. Siz tuttuğunuzu koparıyorsunuz maşallah.
Önce park bahçeleri arıyorum.
Hı.
Alihan Bey günaydın.
Alihan mı?
Nasılsınız? Alihan Park Bahçeler Müdürü, kulakları çınlasın.
Park Bahçeler Müdürü.
Ali